Moley HowerBike. Bu araç bilim kurgu filminden bir şeye benzemesine rağmen oldukça gerçek. Üstelik belki de on veya yirmi yıl içinde en popüler ulaşım araçlarından biri olacaktır. Bu araç inanılmaz derecede popüler ve karlı olma şansına sahiptir. Çünkü bir helikopter ve bir motosikletin en iyi özelliklerini birleştiriyor. Böylece sürüşü kolay ve rahatken sonsuz bir özgürlük hissi sunar. Moley yıllar süren test, geliştirme ve devam eden araştırmaların sonucudur. Bu model Yeni Zelandalı mucit Chris Moley tarafından geliştirildi. Şu anda uçan bisikletini bir fikirden gerçek bir araca dönüştürmek için fon topluyor. Ancak minyatür versiyonun testlerini izlemek bile inanılmaz heyecan verici. Model havada inanılmaz bir denge hem de işlevsellik sergiliyor. Bu uçan aracın tek kişilik ve iki kişilik versiyonu olacaktır. Her ikisi de saatte doksan altı kilometre hızla uçabilecek ve iki yüz kırk kilometre menzili olacaktır. Büyülü Bulut. Çinli uzmanlar Amerikalı meslektaşları kadar sıkı çalışıyorlar. Bu uçan şey de mühendis Shao Delhi tarafından toplandı. Mühendis iki bin on altı yılında olağan dışı projesine başladı. O zamandan beri HowerBike bin beş yüzden fazla kez test edildi. Ve bugün mühendis yaptığı şeyi ilgili tüm taraflara göstermekten gurur duyuyor. Aracın azami hızı saatte yetmiş kilometre, ancak bu onun en ilginç yanı değil. Videoda gösterdiğimiz hoverbike'lar beş metrelik bir yüksekliği aşmayan alçak irtifa uçuşları için tasarlanmıştır. Gördüğünüz gibi Çinli mühendisin modeli iyi ve hatta tehlikeli bir irtifaya yükselebiliyor. İlginç bir şekilde bu araç sadece Shao Delhi tarafından ve kendi evinde geliştirildi. Shao için uçan bir motosiklet yapmak her zaman hayaliydi.
Eğli Teknoloji. İşte listedeki en etkileyici hoverbike. Eğli Teknoloji, Eylül iki bin on altıda bir grup Tokyo Üniversitesi öğrencisi tarafından insansız hava araçları geliştiren küçük bir başlangıç şirketi olarak kurulmuştur. Kurucuları genç yaşlarda Star Wars filmlerinde uçan arabaları ve diğer uçan araçları gördükleri için hayal güçlerine kapıldılar. Amaç bilim kurguyu gerçek hale getirmekti. Geliştirdikleri araç gerçekten şık ve unutulmaz bir görünüme sahip. Gelecekte garip araçlar için birisinin koleksiyonunda hoş bir araç olacaktır. Spider adı verilen bu model ilk kez yakın zamanda geçen yılın başlarında test edildi. Araç bir grup pervane ile birlikte iki motorla çalışıyor. Bunların her biri kişiyi havaya kaldıracak kadar kaldırma kuvveti oluştururlar. Aracın seri üretimi ise iki bin yirmi bir yılı için planlanıyor. Geliştiriciye göre hoverbike suda kurtarma operasyonları için kullanılacak. Ancak şirketin planları sadece bu araçla bitmiyor. ESMA ismi verdikleri bir çalışmaları daha gösterildi. Tüm bunlar hoverbike endüstrisinin gerçekten zengin bir geleceğe ve pek çok beklentiye sahip olduğunu gösterirken uçan bisikletlerin tasarımının ne kadar karmaşık olacağını da gösteriyor. AeroX. Helikopter ve dronlarınkine benzer bir sisteme sahip bu araç, karbon fiber pervaneye sahiptir ve uçuş stabilizasyon teknolojisiyle donatılmıştır. Bu sayede herhangi bir yöne eğerek araç dengelenebilir. Cihaz, Kaliforniya merkezli bir şirket tarafından geliştirildi. Seri üretime gireceği bilinmese de bu araç birçok görevin üstesinden gelebilir. Örneğin arama ve kurtarma operasyonları için ideal olacaktır. Bunun yanında sınır kontrolü ve arazi kontrolü veya ekinlerin sulanmasında faydalı olabilir. Elbette AeroX eğlence ve şehir içinde dolaşmak için de kullanılacaktır. Özellikle tasarımı insanların etrafında toplanması için yeterli olacaktır. Rotor kanatları bir helikopterinkinden çok daha kısadır. Bu da onları daha güvenli hale getirir. Ayrıca hareketleri etrafında rüzgar akışları oluşturmaz ve daha az toz oluşturur. Aracın uçuş yüksekliği dört metreyi geçmeyecek şekilde tasarlanmıştır. Geliştiriciler motosiklet sürebilen herhangi bir kişinin bu aracı kullanmayı öğrenmesinin birkaç dakikadan fazla olmayacağını belirtiyor. Araç tam depo kapasiteyle yetmiş dakika havada kalabiliyor. üç nokta yedi metre yükseklikte uçan araçlar için pilotluk lisansı gerektiğinden şirket herkes kullanabilsin diye aracın maksimum yüksekliğini ona göre ayarlamıştır.
Hoversurf Scorpion üç. Videoda gördüğümüz her şeye bakaraktan bir hoverbike'de uçmak için en az birkaç yıl beklemek zorunda kalmamız gerekiyor. Sadece bazı ülkeler bu özel hizmetleri yakın bir zamanda kullanmaya başlamış ve başlayacaktır. Örneğin Dubai polisi yakın gelecekte hoverbike kullanmaya başlayacak. Bu ise hoversurf uzmanları tarafından mümkün olmuştur. Şirket bu tür uçan araçlar üzerinde çalışmaya başlayan ilk şirketler arasındaydı ve Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri birkaç yıl önce üç bin beş yüz ön sipariş vermeye karar verdi. Bundan sonra Dubai polisi ilk üretim örneğini aldı ve memurlar uçan bisikletlerle nasıl uçulacağını ve kullanılacağını öğrenmeye başladı. Sonunda bu araçlar acil birimler tarafından kullanıldı. Araç sayesinde şehrin uzak bölgelerine gitmek daha kolay ve daha hızlı olacaktır. Bu aracın ilk sunumu iki bin on yedi yılında gerçekleşti. Şirket araçta optimum güvenliği sağladıklarını belirtiyor. Gövde farklı tipte karbon fiberden yapılmıştır. Aşınmaya dayanıklı çerçeveyi yapmak için tek bir elemandan oluşan araç kompaktlığıyla birlikte çok kalitelidir. Scorpion üç sadece bir park yeri kaplar ve hatta bir kapıdan bile geçebilir. Drone modundaysa üzerinde binici olmadan araç kumandasıyla yönetilebilir. Bu durumda pil gücü kırk dakikalık uçuş için yeterli olacaktır. Bir kişi aracı sürüyorsa hava koşullarına bağlı olarak süre on ila yirmi beş dakikalık bir süreye düşürülür. Güvenli uçuş yüksekliği beş metredir ancak istenirse pilot daha da yükselebilir. Aracın maksimum hızı ise saatte doksan altı kilometre ile sınırlandırılmıştır. Uçuş döngüsü. Modern dünyada giderek artan çok sayıda şirket, düşük irtifada havada kalabilen özel araçlar geliştiriyor. Flaze adında bir şirket kendi uçan araçlarını tanıttı. Şirket iki bin on üç yılında kuruldu ve o zamandan beri uzmanları bir insanın aracı test edecek kadar güvenli olduğu ortaya çıkıncaya kadar ondan fazla prototip üretti. Cihaz yaklaşık yetmiş beş kilo ağırlığındadır ve on ila on beş dakikalık gezinme sağlayan bir pille donatılmıştır. Ekranda gördüğünüz versiyon şirketin en üst sürümü değildir. Gelecek aylarda şirket Hummingbird isimli yeni bir prototip gösterecek.
Son yaptıkları ise yüz on üç kilo taşıma kapasitesine sahip olacak ve sadece beş saniyede doksan altı kilometre hıza ulaşacak.